Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size akvaryuma balık girişi nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Akvaryumumuza balığımız geldi. Poşette geldi. Biz bir pet shop işletmesiyiz. Bize de poşette geliyor. Size de poşette gelecek balık. Gelen poşetteki balığı akvaryumumuza şu şekilde koyduk. Koymamızın sebebi poşetteki suyun derecesi ile akvaryumdaki suyun derecesinin birbirini tutması. Yani dereceleri sabitlemek istiyoruz. Balığı bir anda alıp da poşetiyle bir bam diye içine koyarsak balıklarımız ölür bam diye. Poşetle koyduğumuz balığı yarım saat kadar beklettikten sonra, dereceler birbirini tamamladıktan sonra şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunlar lepistes balığı. Dereceler birbirini tamamladıktan sonra yanımızda şöyle bir kova var. Kovaya balığımızı koyuyoruz. Şöyle de kameramızı indireyim. Balığın poşetini yırtıyoruz arkadaşlar. Yarım saat durdu. Dereceler birbirini tamamladı. Bu şekilde koyduk arkadaşlar balıklarımızı. Akvaryumdaki sudan ayırdığımız kovaya yavaş yavaş su girişi yapmamız lazım. Ben daha önceden hortumu ayarladım. Şu şekilde su girişi yapıyorum. Dereceler birbirini tamamlıyor. Şöyle elimle baktım. Akvaryumdaki dereceyi bulmuş. Suları birbirine karıştırıyoruz. Kovada karıştırıyoruz sadece. Akvaryumun suları kesinlikle karıştırmayalım. Bakteri çakışması dediğimiz olayı yapıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş su girişine devam ediyoruz. Böyle birazcık kısayım, şoka girmesinler. Bu arada da akvaryumla ilgili yapılan yanlışları anlatmak istiyorum size. Arkadaşlar kesinlikle pet shop'tan ya da herhangi bir yerden aldığınız balığı direkt akvaryumun içerisine koymayın. Bakteri çakışması dediğimiz olayı yapıyor. Suları birbirine karıştırmayın. Bu şekilde suyu dolduruyoruz. Normalde bir yirmi dakika kadar falan kalması lazım ama ben çok bekletmeyeceğim. Elimde mikrofiş dediğim bir ilacım var. Balıkların bakteri, üzerindeki bakterileri temizleyen çok etkili bir ilaç. Bundan kesinlikle çok fazla koymuyoruz. Şöyle bir yarım kapaktan daha az. Balıklarımız mikrofiş, kendi poşetindeki su ve akvaryumdaki suyla beraber bir beş on dakika bekletmemiz lazım. Şu şekilde balıklarımızı bir çevirelim. Mikrofiş iyice üzerine değsin. Üzerinde bakteriler varsa bakterileri kaybetsin. Zararlı bakterileri.
Tekrar söylüyorum arkadaşlar, herhangi bir yerden aldığınız balığı direkt getirip de akvaryumun içerisine koymayın. Hele hele suyunu hiç karıştırmayın. Suyunu karıştırdığınız zaman bakteri çakışması dediğimiz olayı yapıyor. Ben şu an mikrofişi koydum. Akvaryumdaki suyumuzu koydum. Balıklarımızı alıp akvaryuma geçiş yaptırtabiliriz. Şöyle kepçeyle topluyorum. Arkadaşlar kepçeyle topluyorum şu an. Balıklarımız gayet sağlıklı. Lepistes akvaryumuna koyuyorum. Yaptığım balıklar lepistes. Şu şekilde boşalttım. Lepistes balıkları daha önce de söylemiştim. Ee, dereceli balıklardır. Isıyı severler. Eğer lepistes üretmek istiyorsanız muhakkak suyunuz yirmi yedi derecede kalsın arkadaşlar. Lepistesler yirmi yedi derecede suda gayet rahat ürüyorlar. Şu şekilde balıklarımızı aldık arkadaşlar. Akvaryumun içine karıştırdık. Şu şekilde tekrar kaldırayım. Buradan suyumuzu aldık. Bir kovanın içerisine koyduk. Kovada mikrofiş ile banyo ettirdik balıklarımızı. Şu an lepisteslerimizi koyduk. Şöyle bakıyorum, herhangi bir sıkıntı var mı? Gözle görülür bir sıkıntı yok. Üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Herhangi bir yerden aldığınız balığı kesinlikle suyunu akvaryumunuzdaki suya koymayın. Karıştırmayın. Bakteri çakışması dediğimiz olayı yapacak ve bütün balıklarınız muhtemelen ölecek. Bu şekil yaparsanız balıklarınız sağlıklı kalır. Şurada bir balığımız daha kalmış. Bu en kurnazı. En kurnazları sona kalır hep. Onu da bu şekil koydum. Kameramı tekrar çeviriyorum. Ben Lepistes akvaryumunda yaptım arkadaşlar. Siz bunu ciklette uygulayabilirsiniz. Japon'da uygulayabilirsiniz. Ee, kesinlikle kesinlikle üstüne basa basa söylüyorum. Üçüncü söyleyişim. Herhangi bir yerden aldığınız suyu balıklarınız ile karıştırmayın. Suyunuzu karıştırmayın. Bakteri çakışması dediğimiz olayı yapmasın. Hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.